Böyle duruyor.
Gülüyor mu, ağlıyor mu? Yüzü nasıl? Gülüyor mu?
İyi.
Güler yüzlü değil mi?
Evet, güzel.
Hani güler yüzlü ol bakalım, nasıl olacaksın? Güler yüzlü ol. Güler yüzlü. <laughs> Gül bakalım hadi. Gül, gül.
Ee,
Evet, güler yüzlü. Bunun yüzü nasıl?
o da artı
Asık suratlı. Yap bakalım sen de. Evet. Hangisi iyi bunlardan? Hangisi? Bu mu, bu mu?
Bu.
Bu iyi değil mi?
Evet.
Güler yüzlü olacağız. Tırtıl nasıl? Güler yüzlü mü, asık suratlı mı?
Sırtında
Nasıl?
sırtında sayıyor.
Asık suratlı değil mi?
Altı
Göster bana bakayım burada asık suratlı tırtılı.
Altı
Evet, bunlar
Bunlar da
gülüyorlar mı, nasıl?
bunlar da sırtları yukarıda tut.
Güler yüzlü. Güler yüzlü.
İleri gidiyor.
Evet.